Kilis'in gene gümrük kapısı olan Çobanbey Gümrük Kapısı'ndayız. Kilis İl Başkanımız, Merkez İlçe Başkanımız ve Elbeyli İlçe Başkanımızla birlikte gümrük kapımıza geldik. Burada daha Suriyelilerin çıkışlarına izin verilmediği, burada Suriyelilerin çıkışlarına izin verilmesi için gereken personel ve diğer işlemlerin yapılması için çalışmaların devam edildiği söylendi bize. Bir an önce bu sınır kapımızda da gerekli işlemlerin yapılarak, çalışmaların yapılarak Suriyeli vatandaşların buradan da çıkışlarının sağlanması gerekmekte. Bunun için hem Kilis Valimizden hem gümrük yetkililerinden bir an önce bu çalışmaların tamamlanmasını istiyoruz. Suriyelilerin rahat ve huzurlu bir şekilde ülkelerine gitmesi için ne gerekiyorsa yapılmak zorunda. Buradan aldığımız bilgilere göre trafik cezası olan veya bankalara borcu olan veya herhangi bir Türkiye'de borcu olanların borçlarını kapatmadan çıkışlarına izin verilmediği söyleniyor. Belki bankalar nezdinde çok yapılacak bir şey yok ama diğer kamu borçlarının bir an önce eğer ödeyemeyeceklerse, ödeme durumları yoksa bunların bir göz ardı edilmesi lazım. Çünkü ülkemize kaldığı sürece bize verdikleri yük çok daha fazla. İkisini mukayese yaptığımızda bu borçların ya silinmesi lazım veya bir şekilde görmezlikten gelinmesi lazım. Suriyelilerin ülkelerine sağ salim gitmelerini sağlamak lazım. Tüm yetkililere buradan bir çağrımızdır.